Sayın seyirciler, şimdi bu renkli yarışmadan çok renkli bir nikah masasına gidelim. İstanbul'da bisiklet aşığı bir çift nikah törenlerine de bisikletle gitti. Şimdi izleyeceksiniz, düğün araçları da her zaman alıştığımızdan çok farklıydı.
Evet.
Mutluluğa pedal çevirdiler. Nikaha bisikletle gittiler.
Bisiklet zaten hayatımın bir parçası oldu benim de. Ee, gelin arabamda oldu. Gelin, gelin bisikleti.
Suyla çalışıyoruz biz. <laughs> Benzin yok, o yüzden zor. Bir de vitesi yok bunun.
Arkadaşımızın bu mutlu gününde hep birlikte bisikletlerle geldik. Bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Duygu Çetin, Münir Keçicioğlu çifti. Tam bir bisiklet tutkunu. Pedalşörler Derneği üyesi. Zaten orada tanıştılar. Aşklarını bugün evlilikle taçlandırdılar.
Gelin arabası da bisiklet, davetiyemiz bisiklet, davetliler bisikletçi.
Çok eğlenceli oldu, çok farklı oldu. Kendilerine yakışır bir düğün oldu bence.
Nikahın ardından da dört çeker düğün bisikletlerine binip sahilde tur attılar. Balonlarla, çiçeklerle süslenen bisiklet herkesin ilgi odağı oldu. Araçla geçenler fotoğraf çektirdi. Seyyar satıcılarsa bisikletin önünü kesip para istedi. Diğer bisiklet tutkunları da çifti yalnız bırakmadı. Konvoy gelin ve damadın evine kadar eşlik etti.
Herkes evlensin.
Ben mutluluklar diliyorum. İkisini de çok seviyoruz.